Herkese selam. FIFA 22'de oyuncu kariyere hepiniz tekrar hoş geldiniz. Evet, puan tablosunda 14 puanla 5. sıradayız. Şimdiki rakibimize bakalım. Scunthorpe 23. sırada 8 puanı var. Hemen oyuncu istatistiklerine de bakalım. Evet, 9 maçta 13 golümüz var. Gol krallığında birinciyiz. Hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Yine ilk 11'deyiz.
Hello, everyone, and welcome. What we can't complain about today is the weather.
Hızlı şekilde maçımıza başlayalım.
Absolutely perfect playing conditions.
Kendi sahamızdayız. Hava şartları çok güzel.
Ray at the microphone, and joining me for match commentary is Stuart Robson.
Seyircimiz yerinde ve top bizde kaldı.
And League Two action is what's on the menu coming up following.
Pasımızı verdik.
It's Newport County, and they take on Scunthorpe United.
Tekrar pas aldık.
Well, it could be on for him here.
Paslaşmalar. Şut geldi.
Just not going to do.
Top dışarıda.
Well wide of the target.
Evet, maça hızlı başladık. Dakika 2. İlk hatamız gerçekleştik ama maalesef golü bulamadık. İleri bir pas. Defans maalesef topu alamadı.
Now with Sinclair. Rowe.
Defansımız kademede dikkatli. Şut geldi. Kalecimiz son anda topu çeldi.
Let's see about the delivery.
İçeriye bir pas.
No nonsense clearance.
Uzaklaştırdık topu. Topu alamadık.
Shown inside.
Bir şut.
Well, tremendous block.
Evet, orada bir müdahale ve hakem korner dedi.
Corner kick played in.
Geriye bir orta.
And no danger now.
Topu uzaklaştırdık. Topu alamadık. Defansımız topu çaldı.
Well, he's won the ball.
Evet, top bende.
Well, you certainly can't underplay how proficient the home side are in front of goal.
Pasımızı attık.
Just
A fascinating matchup we have here today, Derek.
Pasımızı aldık.
many thanks, Alex. Now, let's see what they can do here.
Top tekrar bizde.
Oh, pleasing pass here.
Süratlendik.
Well, spot on with that challenge.
Şut gelmedi. Evet, top hala bizde. Henüz gol bulamadık.
Well, when you sit on like this, you invite pressure.
Dakikalar 31. Pasımızı istedik.
Now, what can they do from here?
Aktardık. Şut çek artık. Top ağlarda. Harika paslaşmalarla geldik. Dakika 33. Kendi evimizdeyiz. Ve 1-0 öne geçtik. Golde payımız büyük.
A very tidy goal.
Well, the ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be? It's a perfect
Evet, bir müdahale geldi. Top bizde.
Cooper now. Breaking at pace.
Önümüz boş. Şut çektik. Kalecide kaldı top. Kaleci hemen oyuna başladı. Artık ilk yarının sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Süratlendik. Top hala bizde. Şut, top ağlarda. Muhteşem gol. Dakika 39. Evet, topu resmen astık. Pozisyon tekrarını izleyelim. Harika bir şuttu.
Again from range. Just take a look at this. He's absolutely mad control. What a strike that is from distance.
Evet, oyuncudan da sekmiş. Dakika 40'ta skoru 2-0'a getirdik. Evet, bir müdahale, top bizde.
Well, as you can see, the hosts have controlled the possession. Yes, they've played well when going forward, but it's been their ability to regain the ball which has made them so hard to play against here, and it makes them such a good team.
Pasımızı aldık. Pasımızı aktardık. Pas istedik içeri. Top geçmedi.
It's been a brilliant performance so far.
Evet, rakip takım kısa paslarla geldi.
Well, the pass not finding its target.
Defansımız yerinde. Top bizde.
Well, adding up all the stoppages, 2 extra minutes.
İlk yarının sonuna 2 dakika uzatma. Topla buluşamadık. Topu kapar kapmaz hakem maçı bitirecektir.
Playing with purpose and control. And teammates to play into.
Bir bindirme geldi. Orta.
Not all that hard to deal with chances like that.
Evet, top kalecimizde ve hakem ilk yarıyı bitirdi. İlk yarı skoru 2-0.
That is that for the first half here.
Her maçta olduğu gibi gözler tabii ki üzerimizde. Hiç vakit kaybetmeden ikinci yarıya geçelim.
Plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins.
Evet, maça başladık. Top bizde.
Well, news coming through that the referee has pointed to the spot in one of the other matches. With the details, here's Alex.
Yep, it was a penalty for Forest Green Rovers. He made it look so simple and easy, straight into the bottom corner. It's now 1-1 with 46 minutes played.
Pasımızı istedik.
Cheers, Alex. Oh, moving it nicely.
İçerideyiz. Şut geldi. Top dışarıda.
He really tested the keeper.
Plase şut. Çok güzel bir şuttu.
Keep the header down.
Kaleci uzun oynadı.
Well, they're sitting ever deeper. And the emphasis is on creativity, but really sticking to their task defensively.
Top bende. Pasımı aktaramadım.
Succeeded in keeping it in play.
Yine kanattan bir bindirme. Milan.
Might be able to get in behind the defence.
Milan. Milan.
That's a useful cross.
Orta.
Thumped clear.
Topu uzaklaştırdık.
Rowe. Joe Nuttall. Well, that wasn't a million miles away.
Şut, top dışarıda.
Well, they're getting closer, but they need to take one of these chances.
Evet, takımımızda da rakip takımda da oyuncu değişiklikleri.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Kane'le Bennett değişikliği gerçekleşmiş.
Well, the situation has changed in one of the other games. Here's Alex Scott with the news.
It's another goal for Oldham Athletic. It's now 3-1 with 64 minutes played.
Thank you, Alex.
Pasımızı verdik. Hızlı şekilde koştuk. Pasımızı istedik.
Opportunity.
Şut! Top ağlarda. Top ağlarda. Birebir paslaşmalar. Dakika 65. Skoru 3-0'a getirdik. Harika paslaşmalar.
Well, here
Evet, pozisyon tekrarını izleyelim. Burada bir ara pası verdik. Pasımızı istedik. Bir pas, şut ve top ağlarda.
and then the keeper has no time to react. It's a brilliant strike.
So they restart the game and only one team in it.
Evet, top bizde kaldı. 10 maçta 15. golümüz.
Cacho. Norman. Possession one.
Evet, arkadan bir müdahale, topu kaybettik.
Cacho.
Pasımızı verdik. Artık şut gelsin. Top ağlarda. Skor 4-0. İnce ince eledik. İnce ince dokuduk. Ve dakika 86'da skoru iyicene açtık.
Well, let's look at this again. To pick out this pass is wonderful vision. It's in it perfect.
Evet, golün sahibi Street.
And then it's a pretty tidy finish too. Hits it hard, he hits it low, and it just makes it difficult for the keeper. A really nice goal.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed. Rowe. Joe Nuttall.
And possibilities here. And with that,
Evet, topun sahibi olduk ama maalesef pasımızı aktaramadık. Evet, bir ara pas. Süratlendik. Süratlendik. Son dakikalar şut gelmedi. Evet, son uzatma dakikaları, top bizde. Ve hakem maçı bitirdi. 2 gol atabildik. Maç 4-0 tamamladık.
They were the better team all over the pitch. We saw good
Rowe.
Hızlı şekilde bir sonraki maçımıza geçelim. 9.6 ile maçın oyuncusu olduk. Devam edelim. Evet, soyunma odası görüntüleri. Evet, şimdiki maçımız Doncaster'la kupa maçı. Hızlı şekilde maçımıza geçelim. Yine ilk 11'deyiz.
Well, they know what they must do this evening.
Evet, maç öncesi ısınma.
Destiny in their hands. 3 points to guarantee a place in the knockout stages. And it's live here on EA TV. Well, nights like these are just what you hope for as a spectator.
Rakibimiz Doncaster.
A warm welcome. I'm your match commentator, Derek Ray.
Deplasmandayız. Kupa maçı.
Sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
Hemen maçımıza geçelim.
And what we've got coming up for you is group stage action from the Cup. It's Doncaster Rovers, and they face Newport County.
Well, they're in a great position at the moment, Derek. No wonder these travelling fans are making so much noise.
Evet, topu kaptık. Pasımızı da aldık.
Another good performance here, and they should go through.
Süratlendik. Maalesef sıyrılamadık.
Bostock. Close on the ball. Well, that's how to put in a clean tackle.
Evet, top bizde. Topu uzaklaştırdık.
Well, it's amazing how fans can be so blinkered with their views.
Pasımızı aldık.
They're going mad here.
Kayrak bir müdahale.
Spot on with that tackle.
Top hala bizde.
Well, as we've already made note of, here is the scenario for the visitors on this occasion.
Pasımızı attık ama maalesef buluşturamadık.
Stuart, can they secure their place in the knockout stages?
Yeah, it's in their hands. They just need to hold their nerve here and get the job done.
Evet, top tekrar bizde. Hızlı şekilde ileri çıkıyoruz.
Cacho. It's opening up for them.
Bir çalım. Bir çalım. Bir çalım daha.
Oh,
Şut kaleci. Top hala oyun içerisinde. Topu hemen oradan uzaklaştırdılar.
Well, that was a magnificent save. Just how did he keep that out? That's Incredible.
Evet, top bizde.
Possession one. Well, he has the measure of his opponent.
Pasımızı attık.
Well, he knew he had to get to the ball, and he did.
Kötü bir pas. Topu kapamadık maalesef. Artık son dakika. Evet, hakem ilk yarıyı bitirdi.
And there it is, the half-time whistle.
Dakika 20'de.
And here's the main story as things stand.
Gol yedik. Kupa maçı 1-0 gerideyiz. İkinci yarı ataklarımızı biraz daha arttıracağız. Ve ikinci yarıya başladık.
The two teams have switched around and are ready now for the second half. Haynes. Cacho. Cooper. Well, they're moving the ball neatly enough. Just looking for that decisive pass. Now let's see about the cross.
Orta geldi.
Well, the clearance half-hearted.
Kafa vuruşu gelmedi maalesef. Evet, top bende. Kaleyi gördüm.
Takes the shot.
Şut! Kaleci son anda.
Really fine goalkeeping. Good diving stop.
Kaleci son anda. Ön direğe doğru koşuyorum.
Trying to pick out a teammate.
İçeri bir pas.
Not really the ideal clearance.
Top bende.
Kane. A real opening now.
Şut, top ağlarda. Dakika 51. 1-1 skor. Deplasmandayız. Telford skor eşitledi.
Well, just watch this again. It's a really good goal, but it's no surprise, is it?
Hemen maçımıza başlayalım.
They've been in complete control here.
Bir gol daha kupada ilerlememiz için yeter.
So underway again following the goal that made things level.
Evet, topu da çalmaya başardık. Pasımızı da aldık. Pasımızı da attık. Topu kaybetti Telford maalesef.
Now far from the ideal pass, you've got to say.
Evet, top bizde. Pas geçmedi. Sıyrılamadık defanstan da.
Well, the possession tells you everything. Nothing really to split between the two sides.
Ama top hala bizde.
It's been an enthralling encounter up to now, with both teams playing some really good expansive football. You just wonder if the coach will be looking at that and how they can tighten up at the back, as it's been chance after chance right now.
Pas istedik. Pas alamadık.
Fejiri Okenabirhie. Rowe. Could be.
Tehlikeli geldiler. Şut! Ve maalesef top tekrar ağlarımızda.
Gobbles up the second chance. Disappointment for the keeper.
Dakika 59.
No wonder he's asking questions of his defence. So the ball is rolling again.
Tekrar maça başladık.
2-1 the scoreline. 30 minutes left for play. Gives it a go.
Şut defanstan sekti.
Able to close down the shot.
Well, showing good defensive judgment.
Baskımız sonucu topu kaptık.
Cooper. Now what can they do from here?
Pasımızı da verdik.
Beautifully disguised ball.
Pas aldık. Şut çektik. Top ağlarda. Skoru eşitledik. Golümüzü attık. 8.5 reytingi de yakaladık. Evet, taraftarımıza koştuk. İsmimizi, forma numaramızı gösterdik.
Well, here's the goal again, and what a wonderfully weighted pass this is.
Hemen maça başlayalım. Bir gol daha lazım.
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique. What an emphatic finish that is.
And level again here. This has been quite the roller coaster ride. Intercepting it intelligently.
Evet, top bizde. Pasımızı aldık. Ara pas. Top geçmedi defanstan.
Tommy Rowe. Rowe. And into the last 20 minutes.
Dakikalar 70. Skor 2-2.
Kane.
Kendi sahamızda paslaşıyoruz.
And breaking at pace with menace.
Pasımızı istedik. Pasımızı verdik. İleri çıkıyoruz.
And showing fine vision.
Pas gelmedi bana.
And cleared away.
Topu da oradan uzaklaştırdılar. Baskımız devam ediyor. Top almamız lazım.
Well, he prevented it from going over the line. Fejiri Okenabirhie. What can they do from here? But they took care of the situation defensively.
Evet, defansımız dikkatli.
Well, they couldn't keep possession.
Top bize gelmedi.
Well, it's been a frustrating day for these fans. They want a goal. They're urging them to attack now.
Tersten bir bindirme.
Will he play it in?
Bir orta geldi.
And far from the ideal cross.
Top kalecimizde.
Keeper's ball all the way.
İleri bir pas. Bir pas daha. Bir pas daha. Ve maalesef gol yedik, dakika 80.
At this stage of the game, it might be decisive. And just look at their supporters.
Kısa paslarla geldiler. Topu ağlarımızda bulduk.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
İki kez geriye düştük ama skoru eşitlemeyi başardık.
Cacho. Tommy Rowe. Ben Close.
Sıkıştılar, sıkıştılar, sıkıştılar. Basın.
Bostock.
Rowe, and intercepting it.
Evet, top bizde. Pasımızı da aldık.
A foul, but advantage played. This could level it.
Top bende. Sıyrıldık. Şut çektirmediler.
Tenacious tackling.
Evet, korner.
Excellent defending there.
Artık son 5 dakika.
Time really is of the essence. What can they do from this situation?
Evet, oyuncu değişiklikleri gerçekleşti. Ön direğe koşuyorum.
And a substitution in the offing.
Pas dışarı.
Playing it in. It didn't happen for them.
Topu uzaklaştırdılar. Şut gelsin artık.
Oh, a vital interception.
Topu bir an önce almamız lazım artık.
Well, getting close to full time now, and maybe it's not going to happen for the visitors, Stuart.
Son dakikalar.
Well, what a finale this will be.
İleri bir pas oldu.
They've had so many chances throughout the game, but they just need to find a composed finish in the dying moments.
Evet, top bizde. Top bende. Pasımı da aktardım.
They've certainly deserved something from this game, but time's running out.
Maalesef geçmedi. Düzgün pas atamadı.
Anderson. Ben Close. This looks threatening.
Evet, tersten bir bindirme. Şut geldi.
Got to it easily, the keeper.
Top bizde. Hemen pasımızı isteyelim. Topu alamadık.
It looks promising.
Top rakipte. Artık son dakikalar. Son pozisyon.
Nicely timed tackle.
Pasımızı aldık. Ve hakem maalesef maçı bitirdi.
And there it is, the final whistle. Well, disappointment for them, and we'll need to see a significant improvement if they are to secure their place in the knockout phase.
Kupadan elendik herhalde.
Well, you're absolutely right.
Evet, kameralar benim üzerimdeydi.
It was a poor result, and they didn't play well, did they? Which surprises me, because they've looked good up to now. They need to bounce back in the next.
Evet, 8.4 ile maçın oyuncusu seçildik. İleri diyoruz. Evet, takımımız üzgün. Kupa maçını kaybettik. Hemen bir kupa fikstürüne bakalım. Evet, Emirates FA Cup'ta birinci tur maçları. Evet, Kuzey Bölgesi E grubunda yenildik Doncaster'a 3-2. Bir maçımız daha var. Doncaster berabere kalmış. Şu an 4 puanı var. Bizim 0 puanımız var. Bakalım bu gruptan çıkabilecek miyiz? Evet, bu bölüm burada noktalayalım. FIFA 22'de oyuncu kariyeri izlediğiniz için teşekkür ederim. Kariyerin devamı gelecek. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.